Merhaba sevgili hanımlar. Sevginin emeğine hoş geldiniz. Bugün sizlere şahane bir modelimi paylaşmak istiyorum. Bu modeli bere, özellikle berede çok hoş olacak. Çok güzel bir model. Bebek örgülerinde, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Hep birlikte yapalım. İpim orta kalınlıkta bir ip. Şişlerim 3 numara bir şişle başlıyoruz. 16 tane ilmek atalım. İkişer ilmek katlarından oluşuyor. 2 ilmek katlarından 16 tane ilmeğimizi atalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16. Bir tane fazla yapmışık. Hep birlikte başlayalım. Modelimizin burası ters yüzü. Ters yüzünden başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane ilmeğimi düz örüyorum. Bir tane ilmeğimi ters örüyorum. Bir ters bir düz yani. Sıra sonuna kadar bu şekilde örelim. Bir düz, bir ters. Bu sonunun ters geldiğinde öbür tarafta modelimizi daha kolay başlayacağız. Kenar ilmeğim. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın buradaki düz ilmek, bu ters ilmek. İkisini bir düz olarak şişime takıyorum. İpim arkada. Bir tane ilmek çıkardım. Doladım. Bir ilmek daha çıkardım. 3 tane ilmek oldu. Doladım. 4, 5 tane ilmek oldu burada. Burada bakın 2 tane ilmeğimin içinden 5 tane ilmek çıkardım. Bu kenar ilmeğim. Bırakıyorum. Tekrar bakın düz, ters. Düz olan ilmeğimizden Bir tane ilmek çıkardım, doladım. Üçüncü ilmeğimi çıkardım, doladım. Doladım. Beşinci ilmeğimi çıkardım. 3 kere yani batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek elde ediyorum. Bırakıyorum. Tekrar biraz ilmeğimizi uzatıyoruz burada. Doladım. 2, doladım. 3 kere bu şekil batıyoruz. Bırakıyorum. Benim ipim kalın, biraz daha iyi görülsün diye kalın iple yaptım. Siz ince iple yaparsanız daha narin, daha güzel olacaktır. Bu da kabar kabar berelerde, yeleklerde kullanabilirsiniz. 3 kere çıktım. 5 tane ilmek elde ettim. Buradaki düz ilmeğim bakın. Ters ilmeğimle birlikte düz olarak 1, 2 doladım. 3. Burada 5 tane ilmek elde ettim. Bıraktım. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Bu şekil örüyoruz. 2, üçüncüyü de batıyoruz. Bakın bıraktım. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzüne geçtim. Hem zevkli öreceğiniz model hem de kolay bir model. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Burada 5 tane ilmeğim var. 2 tanesini bakın başta 2 tane ilmeğimi tersten bu şekilde alarak düz olarak ördüm, bıraktım. İpimi öne aldım. Bakın burada 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Üçünü birlikte ters ilmek örerek tekrar 5 tane ilmeğimizi tekrar 2 ilmeğe düşürdüm. Buradaki 2 tane ilmeğimi ters olarak ördüm, bıraktım. Buradaki 3 tane ilmeğimi üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bakın burada toplu halde olan ilmeğimin 2 tanesinin öndeki 2 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. İpimi öne aldım. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. İkisini birlikte düz ördüm. 3 tanesini ters olarak ördüm. Bu şekil girerseniz modelimiz daha güzel ortaya çıkacak. Bıraktım. Üçünü birlikte ters olarak ördüm.
Yani 5 ilmeği tekrar 2 ilmeğe düşürüyorum. Ters olarak ördüm. Modelimin arka yüzü burası. Düz ördüm. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimin arka yüzü burası. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Modelimiz ortaya çıktı bu şekil. Şimdi kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın buradaki ters ilmek, buradaki düz ilmek, bakın. Bu şekil. İkisini birlikte ilmek aldım, çıkardım, doladım. Burada yani şimdi tekrarlıyoruz. Tekrar 5 tane ilmek elde ediyorum. 3, 4, 5. Bıraktım. İkisini birlikte tekrar aldım. Doladım. İlmeğimi çıkardım. Biraz uzatıyorum tabi. Doladım. Tekrar ikinci, üçüncü ilmeğimi çıkardım. Doladım. Beşinci ilmeğimi çıkardım. Bıraktım. Bakın buradaki toplu olan yerinden bu ters ilmeğimi ikisini birlikte aldım. Düz olarak 1, 2, 3, 3 tane 3 tane ilmek çıkararak 5 tane ilmek elde ettim. Bıraktım. İpim arkada, düz olarak 2, 3 kere batıyorum. Başına dolayarak. Tekrar hem kolay hem de her bütün örgülerde kullanabilirsiniz. Bebek battaniyelerinde çok hoş bir model olacak. 3, son bir tane daha. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Bakın bu şekil. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın iki tane ilmeğimi ters olarak, düz olarak, yani tersten alarak düz olarak ikisini birlikte ördüm. İpimi öne aldım. İkisini, üçünü bir ters olarak ördüm.
Yani burada da bir ters bir düz. Düz olarak ördüm. Üçünü birlikte ters olarak ördüm. Bakın burada 5 tane ilmeğim bıraktım. Üçünü birlikte ördüm. Sıra sonuna kadar örüp dönelim. Evet sevgili hanımlar, biraz ilerletip döndüm. Bu şekil çok hoş bir model ortaya çıktı. Ters yüzü de bu şekil. Bu yüzünü de kullanabilirsiniz bakın. Ters yüzü de ayrı bir model. Ama berelerde çok hoş olacak. Bebek battaniyelerinde güzel bir model. Yapmak isteyenlere kolay gelsin. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.